Yolun en uzağından geçen serçelerle arkadaş oldum. En yakına bıraktıklarım kalbimin içinde kayboldu. Ben de kayboldum. Süslü gülüşlerde, nahoş bakışlarda, balkondan çatısına, yerdeki kilimine ne varsa hepsiyle. Sonra çay kaşığıyla açtım tek şekerlik keyfimi. Geçecek dediğim her şey bir yara daha açmadan geçmedi. Ömrüm boyunca yanılmışım. Şarkı seçerken. Leblebi tozu yutmuş çocuklar gibi kala kalmışım. Sobada yaktım bütün resimlerini dünyanın. Yaz yağmurlarında ıslandım bir kitap gibi. Gülüşlerim asılı kaldı bazen zamanın donmuş yüzünde. Omuzlarından kısaydı bana uzanan naif kolları hayatın. Ve kim unuttuysa bende kalbini, saat çok geç artık. Dükkan kapalı. Uyursan geçer dedim. Uyanmazsan zaten bir daha hatırlamazsın. Aslında içim söyler. Söylesem de sussam da artık anlamazsın. Askıda unutuldu eşyalar. Pencere kenarında karanfiller. Bu masalda uzaydan düştü küller. Kırmızı elma, kırmızı elma daha da acılaştı. Sonra ne olduysa ondan sonra oldu. Elmayı kapladılar. Dışı şeker, içi zehir, pul biber. Özlüyorum ama merak etmiyorum artık. Görüyorum ama kaç sayfadır eksiliyor bu mektuplar. Umursamıyorum şimdi eskisi kadar. Belki bu da gelir. Geçer. Sevgilerimle.